Garsonun siyah klasörü masaya bırakma hızıyla masadaki herkesin kalp atışı ters orantılıdır. Bu videoda parası olan insanların hesap gelince neden sessizleştiğini bilimselmiş gibi ama acı gerçeklerle anlatıyoruz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Garsonun o meşhur siyah deri klasör masaya bırakma hızıyla masadaki oksijen seviyesi ters orantılı olur. Bilimsel veri der ki masadaki parası olan bireyin kalp ritmi hesap yaklaştıkça yavaşlar. Buna ekonomik kış uykusu denir. O an herkes bir anda masadaki kürdan kutusunun içindeki kürdanları saymaya başlar ya da hayatında ilk defa peçetenin üzerindeki afiyet olsun yazısının tipografisini inceler. Zengin birey hesap masaya değdiği an dünyadaki en meşgul insana dönüşür. Taktik genellikle şudur. Bildirim gelmese bile ekranı kaydırır. Olmayan bir e-postayı yanıtlıyormuş gibi kaşlarını çatar. İç ses. Eğer ekrana yeterince sert bakarsam garson beni görmez ve hesap kendi kendine ödenir. Buradaki altın kural. Telefonun parlaklığını düşürür ki aslında sadece hesap makinesine bakıp kişi başı ödeyeceği fiyatı hesapladığını kimsenin görmesini istememesidir. Laboratuvar ortamında gözlemlenen iki tür. Cömert gariban, Homo eli açıkus, cebindeki son iki yüz liranın intihar bombacısı gibidir. Ben hallediyorum derken sesi titremez ama eve yürüyerek gideceğini içten içe bilir. Bilim buna gurur patlaması sendromu der. Stratejik zengin Homo Iban Severus, bu türün en sevdiği cümle. Sizde nakit var mı? Ben kartı evde unuttum, der. Aslında kartı cüzdanındadır. Fakat kartın soğuk algınlığı geçirmesini istemez. Zengin cimriliğinin temelinde kuantum fiziği yatar. Para gözlemlenmediği sürece vardır. Harcandığı an yok olur. beş milyon liralık evi alırken pazarlık yapmaz. Ama masaya gelen ikram sanılan suyun yirmi liralık olduğunu görünce masada büyük patlama etkisi yaratır. Garsona, biz bunu istememiştik, neden koydunuz ki diye soran kişi genellikle masadaki en yüksek model telefona sahip olandır. Türkiye'de hesap ödeme töreni bir gladyatör arenası gibidir ama herkes kalkanını, cüzdanını evde bırakmıştır. Klasik yalanlar havada uçuşur. Ben sadece tadına baktım, tam yemedim. Tabağın yarısını süpürdü. Benim üzerimde bozuk yok, bir dahakine ben ısmarlarım. O daha ki asla gelmez. Ayrı ayrı ödeyebiliyor muyuz? Garsonun ruhunu teslim ettiği an.
Sonuç olarak sevgili mizah severler, parası olanın sessizleşmesi bir karakter hatası değil, bir hayatta kalma içgüdüsüdür. Zenginlik, harcanan paradan değil, harcanmayan paranın birikmesinden oluşur. Unutmayın, masada hesabı en hızlı ödeyen kişi genellikle ayın sonunu getiremeyen, sessizce oturan ise bir sonraki tatilini Maldivler'de planlayandır. Gülmemişin kanalı olmuş sundu. Bilimsel değildir ama yüzde yüz acı gerçek içerir. Burası öyle bir kanal ki ne izlediğini tam anlayamazsın ama kapatmaya da kıyamazsın. Mantık ararsan bulamazsın, mizah ararsan fazla gelir. Buraya kadar geldiysen artık sen de bizdensin. Gülmek serbest, ciddiye almak yasak. Kanal burada, akıl biraz dışarıda. Herkes abone olduysa video biter.